Merhaba, Yener Aktaş sizinle. Rusya hükümeti kısa bir süre önce bankaları Rus bankalarında hesap açacak vatandaşları ve şirketleri uzaktan tespit edebilecek ülkelerin listesini sosyal medya kanallarımızda bu önemli haberi yaymak için hızlı davrandık. Siz de bize katılın. Hemen şimdi sosyal ağlarımıza abone olun ve tüm önemli etkinliklerden ilk siz haberdar olun. Ve videoda bu kararın sebebinin ne olduğunu öğreneceksiniz. Bir yabancı bir Rus bankasında uzaktan nasıl hesap açar? Uygulamada ne gibi zorluklar ortaya çıkabilir? Size her şeyi anlatacağız. Bu yüzden lütfen videoyu atlamayın.
Yabancı bir müşteri bir Rus bankasında uzaktan nasıl hesap açabilir?
Bir yabancının bir Rus bankasında hesap açması için Rusya'ya gelmesi gerekli değildir. Bu işlem yabancının ikamet ettiği ülkede uzaktan da yapılabilir. Gerçek şu ki kara para aklama ile mücadele mevzuatında yapılan değişiklikler bu yıl 21 Temmuz'dan bu yana yürürlüktedir. Bu değişiklikler sayesinde kendi ülkesinde bulunan bir yabancı evinden ayrılmadan Rusya'da bir hesap açabilir. Bunu yapmak için bankasıyla iletişime geçerek sözde kimlik tespiti yaptırmalıdır. Bankaları müşterinin doğrulamasına dahil olan ülkelerin listesi Rusya hükümeti tarafından onaya tabidir. Bir Rus bankasına hesap açmayı planlayan yabancı şirketler ve şahıslar kendi ülkelerindeki bir finans kuruluşuna başvurmalıdır. Yabancı bir banka bir aracı ve bankacılık işleminin güvenliğinin garantörü olarak hareket eder. Denetimden sonra yabancı banka Rus bankasına denetimin belgelerini ve protokollerini içeren bir paket gönderecektir. Bundan sonra Rus bankası yabancı müşteri için bir hesap açar ve Rusya'ya vardığında müşteri bir banka kartı alabilir. Sadece bankalar değil, aynı zamanda profesyonel menkul kıymetler bölümleri, yatırım fonları, yönetim şirketleri, yatırım fonları, devlet dışı emeklilik fonları ve yatırım platformu operatörleri de uzaktan müşteri tanımlamada yer alabilir. Bir Rus bankasının da Rosfin'e rapor gönderdiğini bilmek önemlidir. Uzaktaki yabancılar müşteri için izlenebilen tutarlar bireyler için 50.000 ruble, şirketler için 500.000 rubledir.
Rus finans kurumları ile işbirliği yapabilmek için yabancı mümkünlerinin bir hesap açmak üzere geniş bir belge paket toplamaları gerekir. RosCo tüm sorumluluğu üstlenerek bu süreci mümkün olduğuna basit bir optimize hale getirebilir. Yardım için web sitesinde listelenen numarayı arayın veya geri bildirim formu aracılığıyla çevrim içi bir başvuru bırakın. Hizmetlerimize size %15 indirim sağlayacak olan YouTube RosCo promosyon kodunu yakalayın. Tüm iletişim bilgileri bu videonun açıklamasında bulunabilir.
Müşteri tanımlama için ülke listesinin onaylanmasının amacı nedir?
Ekonomik yaptırımların yanı sıra dost olmayan yabancı ülkelerin süregelen politikası, Visa ve Mastercard uluslararası ödeme sistemlerinin Rusya Federasyonu'nda çalışmamasına yol açmıştır. Rusya'yı turizm, tıbbi bakım ve iş ortağı olarak gören yabancı ülke vatandaşları kendilerini Rus bankacılık sisteminin maalesef dışında bulmuşlardır. Yabancılar ayrıca uluslararası banka kartlarıyla Rusya'da mal, iş ve hizmetler için ödeme yapamamaktadır. Bu durumdan kurtulmanın tek yolu bir Rus kredi kuruluşunda banka hesabı açmak ve bir banka kartı çıkartmaktır. Ancak burada bile bir banka hesabının veya mevduatın müşteri tarafından şahsen açılmasına izin veren kara para aklamayı önleme yasasının gereklilikleri bir engel haline geldi. Bu gereklilik müşteri kimliği için oluşturulmuştur. Yasaya göre mali piyasanın tüm katılımcıları müşterinin kimliğini belirlemekle yükümlüdür. Tanımlama, müşteriler, lehtarlar, temsilciler, lehtarlar hakkında bilgi oluşturmak için özel prosedürlerin bir listesidir. Bir banka hesabı açma prosedürü müşteriler hakkındaki bilgilerin güvenilirliğinin sağlanmasıyla başlar. Gerçekten de bir Rus vatandaşı bir banka hesabı açmak isterse kimliği uzaktan belirlenebilir ve orijinal belgelerin bankaya sunulması gerekli değildir. Bu durumda tek bir koşul olmalıdır. Müşterinin devlet hizmetleri portalında onaylanmış bir hesabı olması gerekmektedir.
Tanımlama prosedürüne hangi ülkeler dahil olacak?
Rusya Federasyonu hükümetinin emriyle aralarında Türkiye, Azerbaycan, Cezayir, Ermenistan, Bahreyn, Belarus, Brezilya, Mısır, Hindistan, Endonezya, Kazakistan ve diğerlerinde bulunduğu 25 katılımcı ülke seçilmiştir. Bu ülkelerdeki finans kuruluşlarının sadece kendi vatandaşlarını değil, aynı zamanda bir Rus bankasında hesap açmayı planlayan şirketleri de kontrol edeceği anlamına geliyor.
Bankalar yeni hesap açma mekanizmasını uygulamak için ne yapmalı?
Tanımlama mekanizmasının pratikte işleyebilmesi için Rus bankalarının bir ortak banka ile yasal olarak sözleşmeye dayalı ilişkiler kurması gerekmektedir. Anlaşma, yabancı bir müşterinin bankasının bir yıl boyunca bir Rus kredi kuruluşuna güvenilir olmayan bilgiler vermesi halinde anlaşmanın feshedilmesine ilişkin koşulları belirlemelidir. Hatalı bilgi sağlanması halinde sorumluluk tedbirleri de öngörülmelidir. Aynı zamanda Rusya Merkez Bankası herhangi bir zamanda bir Rus bankasının yabancı bir bankaya bir müşteriyi tanımlaması için talimat vermesini yasaklayabilir. Buna karşılık Rus Bankası yabancı ortak banka ile olan ilişkisini sonlandırmalıdır. Özetlemek gerekirse önerilen değişiklikler yabancı gerçek ve tüzel kişilerin Rus bankacılık ürünlerine erişimini kolaylaştıracaktır. Ancak aynı zamanda uzaktan mekanizmanın uygulanmasında zorluklar ortaya çıkabilir. Örneğin müşteri risklerini değerlendirmek için farklı bir yaklaşım ve terörist ve aşırılık yanlısı faaliyetlerde bulunan şirket ve vatandaşlara ilişkin farklı bir veri tabanı. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinle birlikteydi. Hala sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo avukatlarımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun. Hoşça kalın.